Cem annesiyle birlikte mi gelecekmiş?
Ne bileyim ben, Cem'le konuşmuyorum ki ben.
Konuşmuyorsanız kadının yanında aranız bal şekermiş gibi nasıl davranacaksınız acaba?
Makbule abla sevdin mi Nesteren'i?
Ha. Ay ne ayıp ettin kıza, ne ayıp ettin. 3 saat oturdu, yarın yine gelirim deyip gitti. Hı. Allah'tan ben sohbet ettim de durumu kurtardım.
Hah aman iyi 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 olmuş.
Taco hadi abi kalk gidelim hadi. Hadi abi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Kalksana.
Gidip bir kez daha isteyeceğim.
Ya Taco saçmalama oğlum. Aslı abla evli. Evli kız istenir mi?
İzzet git dedi.
Ya Allah Allah. Kendine gel Taco. Yapma.
Ha, İyi o zaman bir tane daha içeyim. Mahmut! Rakı ver lan.
Ay Cem ne gereği vardı evladım gelip beni almanın. Ben kendim gelirdim.
Aman anneciğim ya.
Cem be!
Efendim?
Nereye?
Eve gidiyoruz Gaffur.
Sebep?
Ne sebebi Gaffur? <laughs> Akşam oldu eve geldim.
Siz Aslı hanımefendiyle ne zaman ayrılacaksınız?
<laughs> İlahi Gaffur ya. Sen ne komik bir çocuksun öyle ya. Seni gidi Şam şeytanı seni.
Ne diyor ayol bu?
Bunlar boşanacak ya.
Ne?
Ah, anneciğim, anneciğim. Şimdi Gaffurcuğum biz sana orada şaka yaptık. Sen bunu ciddiye mi aldın ya?
Sen burada bekle biraz kanımca. Bekle.
Ne yapıyor ayol bu?
Ya Gaffur ne yapıyorsun ya?
Bavulunuzu getirdim.
Ne bavulu bu?
Burhan kapının önüne koymuş bavulunuzu. Sizi kanımca evden attı.
Ayol kim kimi evden atmış? Cem, sen başka bir evde mi kalıyordun?
Yok be anneciğim ne diyorsun ya? Bazı eşyalarım arkadaştaydı. O da onları göndermiş <laughs> bununla ya. Nereden çıkarttın? Gaffur, sen neden böyle ağır hareket ediyorsun?
Bu katta iş yavaşlatma yapıyoruz da ondan. İyi akşamlar. <laughs> Koşalım Gaffur.
Ne yapıyor ayol bu?
Anneciğim ne yapsın görmüyor musun bu zavallı Şam şeytanı? Bunun tahtaları eksik anneciğim. Hadi, hadi. Gel.
Hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Nasılsınız?
Merhaba canım.
Merhaba.
Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhabalar.
Anneciğim merhaba, nasılsınız ya anneciğim?
İyi, iyi.
Ya babacığım, özledim sizi vallahi bütün gün şirkette.
Öyle mi oldu?
Aslı ile Cem'in arası da çok iyi teyze.
Ah öyle mi? İyi iyi.
Ekmek Kur'an çarpsın. Böyle kavga ettiklerini falan hiç görmedim. Normal geçim yani.
Tabii. Tamam Makbule abla.
Sen içini ferah tut. Bir yaramazlık yok. Vallahi kavga etseler bilirdik.
Anne, babam nasıl?
Oğlum ben niye gidiyorum Bodrum'a? Buradan biraz uzaklaşmak için değil mi ya?
Hayrola?
Size anlatmakta bir mahsur görmüyorum efendim. Aile ne de olsa.
Tabii tabii. <laughs> Biz böyle bir aileyiz.
Bir yaramazlık yok teyze. Herkes çok iyi anlaşıyor.
Bülent o gördüğünüz hanımla birlikte oturmaya başlamış.
Aa, vah, vah, vah. İşte bazı erkekler aile hayatı kurmayı beceremiyorlar maalesef.
Vallahi şaşılmayacak gibi değil. Geçen gün Nişantaşı'nda karşılaştık, ne yapacağımı şaşırdım. Allah aşkına ben bunları hak ediyor muyum? Daha resmen boşanmadık bile.
Zaten bence evli bir erkeğin bir başkasıyla görüşmesi affedilebilir bir şey değil.
Tabii şekerim, ne affı.
Tabii canım. O böyle beraber yaşamak falan olmaz yani.
Oğlum beraber yaşamayı bırak. Babanın daha ilk çapkınlığında ben kapının önüne koyacaktım onu.
Çok haklısınız.
Kesin.
Bence de öyle ya.
Bir de yani adam 100 yaşında falan var yani. Bütün bunları yapması çok tuhaf değil mi teyze? Viyankara falan mı acaba?
Çok yaşa evladım. Ne o? Gelin bakamıyor mu yoksa sana?
<laughs> Yok canım, hiç olur mu öyle şey ya yani.
Cem enişte burada yaşıyor teyze. Biz hepimiz kendisine bakıyoruz. Başka yerde kalsa tamam ama burada kaldığı için.
<laughs> Evet, yeter artık değil mi? Tamam.
Ne diyordum? Bir adamın çapkın olup olmayacağı gençliğinden belli oluyor. 30'lu yaşlarda ayrılıverseydim hiç bunlar gelmezdi başımıza.
Ayrılsaydınız keşke.
Ah, çocuklar vardı yavrum, yoksa çocuk olmasa durulur mu hiç?
Aa, durulmaz.
İlk macerasında bavuluyla koyacaksın kapının önüne.
Hatta ilk macerasında da değil. Mesela diyelim ki biriyle öpüştü, hop kapıya.
Buluşma, öpüşme, neyse ne. Hepsi bir.
<laughs> Ya neden? Neden bunları konuşuyoruz Allah aşkınıza ya? Anneciğim önündeki pastadan yesene sen.
Sinirsel mi bu hapşırık acaba?
Tahsin amca! Aslı istiyorum Tahsin amca!
Ne? Ay sarhoş bu ayol.
Ya nereden çıktı bu ya?
Ne be ne? Ne? O benim sözüm lan!
Hayda! Ayol kaç sene önceki hadiseden bahsediyor. Kusura bakmayın efendim. <laughs>
Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Sen Tanrı mısın? Beni öldürdün. Eşimi, dostumu bana güldürdün. Vicdanının sesini dinle bak ne diyor Aslı. Senin için bir can, bir can ölüyor Aslı.
Sarhoş, sarhoş bu arkadaşımızın oğlu. Kusura bakmayın.
Ha, düğünden tanıdım ben bunu.
Bitti mi Taceddin?
Sen söyle bitti mi Aslı? Bu heriften ayrılıyor musun?
Ah, ay canım nereden çıktı bu ya, nereden?
Cem, niye böyle söylüyor bunlar?
Aldatıyor musun lan Aslı'yı lavuk? Kaç haftadır orada burada kalıyor musun ha? Yalan mı lan?
Eyvah.
Ne?
Şş, ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Kardeşim, Aslı kocasından ayrılmıyor mu ha?
Ayrılıyor da sana ne lan?
Ha?
Aa.
Sacit, çıkar şu salağı dışarı.
Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın lan! Ateşe attın lan!
Aslı? Ayrılıyor musun gerçekten Cem'den?
Yani şimdi öyle bir kesin bir kararımız yok da... Yani Cem beni aldattı.
Allah.
Erkektir aldatır evladım.
Nasıl yani?
Anneciğim, sadece sarhoşken tanımadığım bir kızla öpüşmüşüm, o kadar.
O aldatma bile değilmiş ayol.
Ayol Sedef Hanım ne diyorsunuz? Ne demek o aldatma değilmiş?
Canım, evde erkek bir eksik görürse gider dışarı.
Deminden beri öyle söylemiyordunuz ama.
Beni evden attı anne.
Vah yavrum vah, sen bunları hak edecek ne yaptın?
Aldattı.
Aldatır aldatır. Allah Allah, bir kerecik aldatmış, ne var bunda? Bir iki gün küsersin, sonra tatlıya bağlanır. Aa, bu kadar uzatacak ne var evladım? Vah yavrum vah, vah yavrum.
Ay şimdi çıldıracağım yani.
Kulaklarıma inanamıyorum. Böyle döndü.
Kalacak yerin var mı evladım?
Yok anne.
Ben Bodrum'a gidiyorum evladım. Sen bana taşın. Hadi kalk gidelim buradan. Yarın eşyalarını alır, toparlanır gelirsin bana.
Bu kadın o kart zampara müsteardır yani, hak ediyor. Şşt, sus Makbule.
Cehennem ateşi dünyada olur. Sen beni dünyada.
Şimdi tam olarak ne oldu burada?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.